Kuzularım. Zeus'um nasılsın bir tanem? Sofia. Sofia. Kızım. Kızım nasılsın? İyi misin kızım? Evet, dün kedilerimize parazit aşısı, iç dış parazit aşısı yapıldı. O yüzden biraz halsizler. Hafif ishal da oldular. Dün akşamdan beri uyuyorlar. Böyle birbirlerini yalayıp duruyorlar. Ağrıları falan oldu herhalde. Kıyamam sizlere ben. Çok üzüldük tabii. Ama sağlıkları için gerekli tabii. Kuzum. Kuzum. Canlarım. Sofia. Sofia. Nerede senin o eski neşen Sofia? Evet. Zeus Sofia'ya göre daha güçlü. Dolayısıyla daha böyle güçlü durabiliyor. Ama Sofia çok narin. İğne vurulurken dün çok feci ağladı. Daha doğrusu çığlık attı. Ama Zeus hiç umurunda bile değildi. Bak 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 sürekli böyle. Böyleler. Evet. Evet, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Siz kardeşsiniz. Kardeşsiniz siz. Siz kardeşsiniz, tamam mı? Zeus. Seni yerim ben. Seni yerim.
Baba.
Efendim oğlum.
Öğretmen diyor ki okulun interneti çok kötü diyor. Gidiyor okulun internetten ders açıyor. Melek'in sınıfı da karantinaya almış ha. Ses eklersin zaten geç ya.
Ne ses ekleyeyim?
Şarkı ekleyeceğim ya. Niye adam tırnaklarını kesilmiş ya bunun?
Biz kestik ya, gerek yok. Bırak bırak bak, bırak sinek gördü, sinek gördü. <laughs> Sineği gördü gidecek şimdi.
Bak.
Perdeyi kaldır hele biraz.
Bak bu da oynuyor ya, bak bir de bunu oynayacak. Geçen gün burada oynarken uyudu zaten ya. Gel sen buraya gel gel. Al.